Madem masamı aldınız, madem bilgisayarımı aldınız ama hayal gücüm hala bende. Hala yazabilirim. Ben hala yazarım. Göreceksiniz. Bu yazı tıklanma rekorları kırmazsa benim de adım Ada değil. Kalbinizin atış hızına yetişemediğiniz zamanlar vardır. İşte o zaman bilim ve tıp dünyasının yüzyıllardır tanımı üzerinde tartıştığı, Farsça sarmaşık anlamına gelen aşk ile karşı karşıyasınız demektir. Hiç korkmayın. İçinde en mutlu hissettiğiniz kıyafetlerinizi giyin. Aşkın kapısını çalmaya gidiyoruz. O kapıdan tereddütsüz içeri gireceğini bilenlerin kapı tıklatması neşeli bir şarkıya, İçeride o var mı sorusunun yanıtlayamayanların bekleyişi acılı bir ağıta benzer. Bu ağıtın bestesini çaresizlik yazmıştır.
Neden geri geldin? Hı?
Sana ne?
Ofis boy olarak burada çalışıyorsun. Neden?
Seni ilgilendirmez, sana ne? Sen kimsin ki?
Ben senin kocanım. Hatırlatırım.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Teyzen. O seninle aynı fikirde değil. Efendim Nergis teyzeciğim.
Rüzgar, oğlum müsait miydin?
At size her zaman müsait. Her zaman.
Ee, bak ne diyeceğim şimdi, sen annemler yayladalar falan dedin ama... Ben bekleyemeyeceğim. Sen yine de numarasını bana bir at bakayım. Telefonda da olsa tanışalım en azından.
Ee, annemlerin numarasını vereyim, vereyim. Ee, ben birazdan mesaj atıyorum. Birazdan atıyorum annemin numarasını.
Hadi bekliyorum.
Tamam oldu. Görüşürüz. Bay bay, bay bay.
Benim bile sesini duymadığım annenin numarasını vereceksin teyzem, öyle mi?
Bizimkilerin durumunu biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Bilmez miyim? Sırf sizinkilerin durumu yüzünden üç yıl önce sana nikah kıydım be. Rüzgar. Bizden olmaz artık, zorlama.
Ben öyle düşünmüyorum. Teyzem de öyle düşünmüyor.
Hala düşünmüyorum diyor ya. Hala düşünmüyorum diyor Rüzgar. Yarın bizim mahkememiz var. Biz yarın boşanıyoruz. Ben senden sonsuza kadar kurtuluyorum.
Yerinde olsam o kadar emin olmazdım. Ya diyelim ki ben mahkemeye gelmedim, ne olacak? Ya da diyelim ki mahkemeye geldim ve hakime dedim ki hakim bey ben karımı çok seviyorum. Boşanmaktan vazgeçtim. Lütfen bize kıymayın.
Öyle bir şey yapmayacaksın, tamam mı?
Neden yapmayayım? Bir yuva kurmak kolay mı? Hakim de eminim benimle aynı fikirdedir. Ada bak her şeyi düzeltebiliriz. Her şeyi yoluna koyabiliriz. Bak lütfen.
Bir şeyi düzeltebilmek için ortada düzeltilecek bir şeyin olması gerekiyor. Ama bizim seninle aramızda olanların hepsi yalan. Yalan hepsi. Neyi düzelteceğiz?
Ada yapma. Yapma, bize bir şans ver. Lütfen bize bir şans ver.
Şans istiyorsun öyle mi?
Evet.
Ben de sana aileme karşı rezil olmaman için bir şans vereceğim. Ya yarın o mahkemeye gelirsin ve benden boşanırsın, bunu yaparsın. Ya da ben teyzemlere, herkese, senin ailenin yarısının mafya olduğunu, yarısının da onlardan kaçtığını herkese söylerim.
Ada sus tamam, duyacaklar mı?
Duysun!
Yapma.
Herkes duysun, tamam mı? Benim sabrım taşıyor. Sabrımın sonundayım Rüzgar. Sabrımı taşırmamanı tavsiye ederim. Teyzeme asla ulaşamayacağı bir numara vereceksin. Sonra da o tüm gerçekleri öğrenecek zaten. Tamam mı?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.